Herkese merhaba ve Turkish Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugün bana katıldığınız için çok mutluyum. Çünkü bu gece her yerdeki hayranların kalbini ve hayal gücünü ele geçiren bir hikayeye dalıyoruz. Barış Baktaş'ın Anadolu Yıldızları, ondaki sürpriz müzik performansını ve bu performansın Yağmur Yüksel'le ilişkisine dair yarattığı spekülasyonları izliyoruz. Duygusal Gittiğin günden beri yorumundan ardından gelen sosyal medya fırtınasına kadar her anı sizinle paylaşacağım ve tüm bunların bu iki sevilen yıldız için ne anlama gelebileceğini inceleyeceğim. Sevdiğiniz Türk ünlülerine dair bu derinlemesine incelemeleri beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmak, kanala abone olmak ve yalnızca üyelere özel ayrıcalıklar, sahne arkası klipleri ve özel canlı sohbetler gibi için katıla tıklamak için bir dakikanızı ayırın. Tamam, başlayalım. Barış Baktaş, bu hafta beklenmedik yetenekleri sahneye çıkarmasıyla bilinen Anadolu Yıldızları şovunun sahnesine çıktı. Gitarı elinde canlı izlemek, onun sanatının bambaşka bir yönünü keşfetmek gibiydi. Sunucu Ayşe Demir, yaklaşan film rolleri ve seyahat planları hakkında rahat bir sohbetin ardından onu tanıttı. Ardından herkesin beklediği soruyu sordu: Barış, geceyi bir şarkıyla kapatır mısın? Yüzünde utangaç bir gülümseme belirdi. Başını kısaca salladı. Gitarını kavradı ve sahnenin ortasına geçti. Stüdyonun ışıkları kısıldı ve Gittiğin Günden Beri'nin ilk akorları odada yankılanmaya başladığında, genel sessizliği neredeyse hissedebiliyordunuz. Bilmiyorsanız, Gittiğin Günden Beri, Mehmet Erdem'in kayıpları, pişmanlığı ve ikinci bir şans özlemini anlatan bir şarkısı. Şarkının açılış dizeleri, giden günden beri yüreğim yanıyor, söylenmeyen her söz artık bir yara, yürekten gelen duygularla doludur. Barış şarkı söylerken yüzünde o sözlerin canlandığını görebiliyordunuz, çatık kaşlar, titreyen ses ve Şarkının sessiz anlarında yumuşak, neredeyse hüzünlü bir gülümseme. Seyircilerin duygulandığı gözlendi. Kamera hareketleri kalabalığın gözyaşlarını yakaladı ve son nakarata geldiğinde ellerini tutamasam da kalbim hala adını fısıldıyor. Ardından gelen alkışlar gürledi. Bunun sadece bir performans olmadığı açıktı, sanki bir itiraf gibiydi. Sosyal medyadaki izleyiciler hemen noktaları birleştirmeye başladı. Dakikalar içinde Yağmur Yüksel etiketi VT trend oldu ve hayranlar Barış'ın şarkının ortasındaki ekran görüntülerini zaman tünellerine yükledi. "Bu Yağmur için, biliyorum," yazıyordu bir paylaşımda. Bir diğeri, "Sesindeki acıyı duydun mu? Doğrudan ona konuşuyor," dedi. Instagram'da yapılan yorumlarda Barış'ın bir röportajında Yağmur'un en sevdiği şarkının bu olduğunu söylediği iddia edildi. Bu tesadüf olamayacak kadar açıktı. Tek bir gülün siyah beyaz fotoğrafı ve üzerine "Bazı şarkılar kulakla duyulmak için değil, kalple hissedilmek içindir" yazısı yer alıyordu. Hiçbir isim zikredilmedi, hiçbir etiket eklenmedi, sadece o dokunaklı satır. Hayranları Barış'ın yayında yaptığı öz ve